Herkes onu cimri olarak tanıyordu. Mahallede, köyde kimse ona güvenmez, kimseyle para paylaşmaz, en küçük harcamalarda bile sıkılırdı. İnsanlar onunla dalga geçer, dedikodularını yapar, sırf pintiliğiyle tanınmasını konuşurdu. Ama o sessizdi. Konuşmaz, kimseyi dinlemez, sadece kendi yolunda ilerlerdi. İnsanlar onun cimriliğini küçümserken aslında hiçbir şeyden habersizlerdi. Çünkü sakladığı büyük sır bir gün köyü ikiye bölecek, herkesin yargılarını altüst edecekti. Bu hikayede göreceksiniz ki dışarıdan görünen her zaman gerçek değildir. Allah'ın izniyle sabır, tevekkül ve niyet en büyük mucizelere yol açar. Eğer Allah rızası için ibretlik hikayeler izlemek ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Köyün ortasında küçük taş bir ev vardı. Bu evde yaşayan Kemal, köyün en pinti adamı olarak tanınıyordu. Kimse onunla iş yapmaz, kimse borç vermezdi. İnsanlar, bu adam hiçbir şeye para vermez der, kendi aralarında alay ederdi. Çocuklar bile onun evinden geçen yolun kenarına taş bırakır, "Kemal geldi" diye bağırırlardı. Ama Kemal sessizdi. Sadece işine bakar, evindeki toprakları, tarlaları ve küçük bahçesini düzenlerdi. İnsanlar onun cimriliğini tartışırken kimse onun kalbindeki niyeti göremezdi. Çünkü Kemal için önemli olan görünen değil, saklı olan değerlerdi. Bir gün köyün muhtarı Kemal'in evine geldi. "Merak ettik Kemal, bu kadar cimrilik neden? Hiçbir şeye elini atmazsın." Kemal sakin bir şekilde cevap verdi. "Ben cimri değilim. Ben değer verdiğim şeyleri korurum. İnsanların göremediği bir amacım var." Muhtar bu sözlerden pek bir şey anlamadı ama içten içe merak etti. Kemal'in neyi sakladığını kimse bilmiyordu. Evde ne kadar altın, para veya değerli eşya vardı, köylülerin tahmin bile edemeyeceği bir sırdı. Günler geçtikçe köylülerin dedikoduları arttı. "Kemal'in sakladığı şey ne olabilir?" diye soruyorlar, birbirlerine teoriler üretiyorlardı. Kimisi gizli bir servet olduğunu söylüyordu, kimisi ise Kemal'in sadece psikolojik bir oyun oynadığını iddia ediyordu. Ama Kemal her zamanki gibi sessizdi. Sadece sabırla bekliyordu. Çünkü o biliyordu. Allah'a güvenip sabredenin sırları ve nimetleri zamanında ortaya çıkar. Ve işte o gün geldiğinde köy halkı Kemal'in sandığını açtığında herkesin ağzı açık kaldı. Sakladığı şey öyle bir şeydi ki köyü ikiye bölecek, insanların yargılarını altüst edecekti. Köy halkı Kemal'in evine doğru yürüyordu. Herkes merak içindeydi. Ne saklıyordu bu adam? Sandık yıllardır evin köşesinde üstü örtülü bir şekilde duruyordu. Kimse açmaya cesaret edememişti.
O sabah köy muhtarı ve birkaç cesur köylü Kemal'i ikna etti. "Bak Kemal, herkes merak ediyor. Sandığını aç, görelim ne var içinde," dediler. Kemal sessizce başını salladı. İçten içe biliyordu ki bu an uzun zamandır planladığı bir dersin başlangıcıydı. Sandığın kapağı açıldığında herkes bir adım geri çekildi. İçinde kimsenin beklemediği şeyler vardı. Altın ve gümüşten çok daha değerli, manevi bir zenginlik barındırıyordu. Kemal'in sakladığı şey, köyün ihtiyaç sahipleri için birikmiş yardım malzemeleri, yiyecekler ve çiftlik hayvanlarıydı. Her şeyin üzerinde küçük bir not vardı. Allah rızası için kimse bilmeden paylaşılmak üzere biriktirilmiştir. Köylüler şaşkındı. Kimse beklemiyordu. Cimri sandıkları adam aslında en cömert ve fedakar kişiydi. O gün anladılar ki Kemal'in sessizliği ve pintiliği sadece bir maske olmuştu. Gerçek amacı Allah rızası için insanlara fayda sağlamaktı. Bazıları, "Ama biz onu hep cimri sandık," diye fısıldadı. Kemal ise sadece dua ediyordu. Allah rızası için yaptım. İnsanların ne dediği önemli değil. O an köyde bir sessizlik çöktü. Herkes hem şaşkın hem de mahcup olmuştu. Çünkü yıllardır yargıladıkları adam en büyük dersi onlara vermişti. Bazıları Kemal'in sandığındaki hayvanları, yiyecekleri ve eşyaları kendi çıkarları için almak istediler. Ama Kemal onları uyardı. Bunlar Allah rızası için saklandı. Kendi çıkarınızı düşünerek dokunursanız bereketi kaybederiz. Köylüler bunu duyunca bir kez daha sessizleşti. Kemal'in amacı netti. Kimse bilmeden Allah rızası için paylaşmak. Kimse onun niyetini ölçemedi ama o sessizce doğru olanı yapıyordu. O gün köyde bir değişim başladı. İnsanlar sadece Kemal'in cömertliğini görmekle kalmadılar, niyetin ve tevekkülün değerini de öğrendiler. Cimri sandıkları adam aslında köyün en değerli öğretmeniydi.
Sandığın sırrı ortaya çıkınca köy halkı ikiye bölündü. Bir grup Kemal'in davranışını Allah rızasıyla yapılan fedakarlık olarak gördü ve onun niyetine hayran kaldı. Diğer grupsa hala Kemal'in cimriliğine takılıp bunları saklamış, gizlemiş, belki de kendine saklamayı planlamıştı diyerek kuşkularını sürdürüyordu. Köy meydanı yıllardır sessiz olan tartışmalarla doldu. İnsanlar yüksek sesle konuşuyor, birbirlerini ikna etmeye çalışıyordu. Kemal ise sessizdi. Sadece sandığın yanına oturmuş, dua ediyordu. Onun için önemli olan Allah'ın rızasıydı, İnsanların ne düşündüğü değil.
İlk grup Kemal'in sandığını açtığı anı övgüyle hatırladı. Yıllardır ihtiyaç sahibi aileler için gizli gizli biriktirdiği yiyecekler, hayvanlar ve malzemeler onların kalbinde büyük bir saygı uyandırdı. Bu adamın niyeti temiz dediler. Her şeyi Allah için yapmış. İkinci grupsa hala şüphe içindeydi. Bazıları Kemal'in niyetini sorguladı, kimisi de sandığın içeriğini kendi çıkarları için kullanmak istedi. Hatta tartışmalar öyle bir noktaya geldi ki köyde küçük kavgalara ve anlaşmazlıklara yol açtı. O an köy muhtarı araya girdi. "Yeter artık, Kemal'in niyetini biz ölçemeyiz. Önemli olan Allah'ın bilmesi ve doğru şekilde yapılan bu eylemdir," dedi. Fakat herkes onun sözünü kabul etmedi. Bazıları hala Kemal'i suçlamaya devam etti. Kemal bu olanları sessizce izliyordu. İçinden dua etti. Allah'ım, onları birleştir, kalplerini aç. İnsanlar kendi nefsine bakmadan başkalarını yargılıyor. Onları doğru yola yönlendir. Günler geçtikçe köyde iki grup arasında derin bir ayrışma başladı. Ama Kemal pes etmedi. Sandığın içindekileri ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya devam etti. Kimseye göstermeden, kimseye laf anlatmadan. Çünkü onun amacı Allah rızası ve insanlara faydaydı. Köy halkı yavaş yavaş fark etti ki Kemal'in niyetini anlamak için sandığa bakmalarına gerek yoktu. Onun sabrı, sessizliği ve tevekkülü en büyük ders olarak kendini gösteriyordu. O gün köyde sessiz bir farkındalık başladı. İnsanlar yavaş yavaş Kemal'in niyetine saygı duymayı öğreniyor, kendi ön yargılarından arınmayı deniyorlardı. Kemal köyün ikiye bölünmüş tartışmalarına rağmen hiçbir şey söylemedi. Onun için önemli olan insanların onu anlaması değil, Allah rızası için yaptığı iyiliklerin yerine ulaşmasıydı. Sabahın erken saatlerinde sandıktan çıkan yiyecekleri ve malzemeleri sessizce köydeki ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmaya başladı. Kimse fark etmesin diye gece yarısı veya günün en sakin saatlerini tercih ediyordu. Çocuklar onun evinin önünden geçtiğinde, "Acaba Kemal yine bir şeyler mi dağıtıyor?" diye fısıldaşıyordu. Köydeki yaşlılar bir gün Kemal'in izini sürdü ve onu gizlice gözetlediklerinde gördükleri manzara karşısında şaşkına döndüler. Cimri sandıkları adam aslında en cömert insan olarak sessiz bir kahraman gibi çalışıyordu. Yaşlı kadınlardan biri, "Allah rızası için yapanın yüzü başka olurmuş" diyerek içinden dua etti.
Kemal'in sessizliği köydeki tartışmaları da yavaş yavaş etkiledi. İnsanlar onun niyetini anlamaya başladıkça kendi kalplerini sorgulamaya başladı. Acaba biz de gizli iyilik yapıyor muyuz yoksa sadece göstermek için mi yapıyoruz diyerek iç muhasebe yaptılar. O sırada köy muhtarı köylüleri topladı ve konuştu. Bakın, Kemal'in yaptıkları gözle görülemiyor ama Allah görüyor. Biz de niyetimizi kontrol etmeliyiz. Cimrilik sandığımız şey belki de büyük bir sabır ve tevekkülün göstergesidir. Köylülerden bazıları hala Kemal'i suçlamaya devam etti. Ama Kemal'in yüzünde hiçbir öfke yoktu. Sessizliği köy halkına manevi bir ders veriyordu. Günler geçtikçe Kemal'in sessiz fedakarlığı köyde bir değişim başlattı. İnsanlar birbirine yardım etmeye, gösterişsiz iyilikler yapmaya başladılar. Artık kimse başkalarını yargılamadan önce kendi niyetine bakıyordu. O akşam Kemal sandığın başına oturdu ve dua etti. Allah'ım, niyetimi yalnız sana bırakıyorum. Her şeyin aslı senden sorulur. Beni ve köylü doğru yolda tut. Ve o gece köyde sessizlik vardı. Ama bu sessizlik güzel bir değişimin ve huzurun sessizliğiydi. İnsanlar fark ettiler ki hakikaten Allah rızası için yapılan iyilikler görünmese de en büyük etkiyi yaratır.
Kemal'in sessiz fedakarlığı köyde yavaş yavaş kendini gösteriyordu. İhtiyaç sahipleri kimseyi görmeden yardım aldıklarında kalplerinde derin bir minnettarlık ve şaşkınlık oluşuyordu. Kimse Kemal'in adını zikretmiyor ama onun yaptıklarını hissediyordu. Köydeki tartışmalar azalmaya başladı. İnsanlar artık birbirlerini yargılamak yerine doğru olanı anlamaya ve uygulamaya çalışıyordu. Kemal ise her gün sandıktan çıkan yardım malzemelerini, yiyecekleri ve hayvanları sessizce dağıtmaya devam etti. Kimse görmediği için kendini ödüllendirilmiş hissetmiyordu. Tam tersine niyetinin Allah rızası için olması onu mutlu ediyordu. Bir gün köy muhtarı Kemal'i evine çağırdı. "Kemal, insanlar yavaş yavaş senin niyetini anlamaya başladı ama hala bazıları seni yanlış yorumluyor," dedi. Kemal gülümsedi. "Önemli olan onların anlaması değil, önemli olan Allah'ın bilmesi. Her emeğin karşılığı sadece Allah katında ödenir." O akşam köyde sessiz bir değişim daha fark edildi. İnsanlar kendi arasında yardımlaşmaya başladı. Cimrilik sandıkları Kemal aslında bir manevi lider gibi insanlara gizli iyiliğin ve sabrın değerini öğretiyordu. Kemal sandığın başında otururken sessizce dua etti.
Allah'ım, emeğim sadece senin için. İnsanlar görmese de sen görüyorsun. Kalplerimizi temizle ve yaptığımız her iyiliği kabul et. O sırada küçük bir çocuk yanına geldi ve Kemal'e baktı. "Amca, sen neden kimseye söylemeden yardım ediyorsun?" dedi. Kemal nazikçe gülümsedi. "Evlat, gösteriş için değil, Allah rızası için. Her şeyin karşılığı ondan gelir." Köy halkı da bunu yavaş yavaş anlamaya başladı. Artık kimse başkasını yargılamıyor, sessizce yardım ediyordu. Çünkü herkes biliyordu ki Allah rızası için yapılan her emek mutlaka karşılığını verir. Ve işte bu noktada sevgili izleyiciler, bu hikayeden ilham alarak Allah rızası için kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Böylece hem emeğimizin karşılığını vermiş olursunuz, hem de manevi hikayelerden haberdar olarak kalbinize dokunacak dersleri kaçırmamış olursunuz. Kemal'in gizli sandığı ve sessiz fedakarlığı köyde artık bir efsane haline gelmişti. İnsanlar hala onun cimriliğine inanmakta zorlanıyordu. Ama artık köydeki tartışmalar eskisi gibi şiddetli değildi. Çünkü bazıları gerçek niyeti anlamaya başlamıştı. Bir gün köyün gençlerinden bazıları Kemal'in evine geldiler. "Amca, gerçekten niyetin sadece Allah rızası mı?" diye sordular. Kemal sessizce başını salladı. "Evet evlatlarım, göz önünde yapılan iyilik çoğu zaman gösteriş olur. Ama gizli yapılan iyilik kalpte ve Allah katında karşılık bulur." Gençler Kemal'in sözlerini dinledikçe şaşırıyor ve kendi kalplerini sorguluyordu. "Biz de sessizce yardım etmeli miyiz?" diye fısıldadılar birbirlerine. Kemal gülümseyerek cevap verdi. "Her iyiliğin gizli olması gerekmez. Ama niyeti temiz olanın her adımı kıymetlidir. Allah rızası için yapılan hiçbir şey boşa gitmez." O gün köyde bir farkındalık başladı. İnsanlar birbirlerinin iyi niyetlerini sorgulamak yerine kendi niyetlerini temizlemeye odaklandı. Kemal'in sessizliği köydeki insanlara manevi bir ders veriyordu. Günler geçtikçe sandıktaki yardımlar ihtiyaç sahiplerine ulaştı ve herkes bir şekilde Kemal'in emeğini hissetti. Ancak kimse doğrudan görmediği için şaşkınlıkları devam ediyordu. Çünkü gizli niyetin gücü görünmeyen yerde ortaya çıkıyordu. Kemal bu sırada tarlasına gitti ve toprakla uğraşırken içinden sessizce dua etti. "Allah'ım, niyetim yalnızca senin için. İnsanlar anlamasa da benim kalbim huzur içinde. Her şeyin karşılığı senden gelir." O akşam köyde bir olay oldu. Sandığın bir kısmını alan bazı kişiler yardımın büyüklüğünü gördü ve Kemal'in niyetinin ne kadar temiz olduğunu fark etti. Artık köyde gizli iyiliğin değeri herkesin kalbine işliyordu.
Kemal'in sandığı açıldıktan sonra köyde hala bazı şüpheler vardı. Bir grup onun gizli iyiliklerini görüp takdir ediyor, diğer grup hala cimri olduğuna inanıyordu. Ama Kemal hiçbir tartışmaya karışmıyordu. O sessizliğiyle sabır dersini herkese veriyordu.
Günlerden bir gün köydeki gençlerden biri Kemal'in yanına geldi. "Amca, biz seni hala tam anlayamıyoruz. Neden yıllardır gizli gizli çalışıyorsun?" diye sordu. Kemal derin bir nefes aldı ve sessizce cevap verdi. "Evladım, gerçek sabır göz önünde yapılan değil, gizli yapılan iyiliktir. İnsanlar anlamazsa da sorun yok. Önemli olan Allah'ın bilmesidir. Sabır ve tevekkül insanın niyetini güçlendirir." Gençler Kemal'in sözleri karşısında hem şaşırdı hem de hayranlık duydu. "Gerçekten tüm köyü bölen bir adam sabır ve tevekkülle herkese ders veriyor," dediler. O gün Kemal sandıktaki yardımlardan bir kısmını uzak köylerdeki ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için yola çıktı. Kimse fark etmedi, kimse görmedi. Çünkü onun için görünürlük değil, niyetin temizliği ve Allah rızası önemliydi. Köydeki tartışmalarsa yavaş yavaş sona eriyordu. İnsanlar Kemal'in sabrını ve sessiz fedakarlığını fark ettikçe kendi kalplerini sorgulamaya başladı. "Biz neden böylesine sabırlı ve gizli iyilik yapan birini sorguluyoruz?" diye düşünüyordu köylüler. Kemal gün batarken evine döndü. Bahçesinde oturup dua etti. "Allah'ım, sabrımı kabul et. Niyetimi yalnızca sen gör. İnsanlar anlamazsa da sorun değil. Her şeyin karşılığı senden gelir." O akşam köyde bir farkındalık oluştu. İnsanlar artık gizli yapılan iyiliklerin değerini anlamaya başlamıştı. Kemal'in sessizliği köy halkına manevi bir ışık olmuştu. Kemal'in sandığının sırrı ortaya çıktıktan sonra köyde sessiz bir değişim başlamıştı. Önceden birbirini yargılayan, dedikodu yapan köylüler artık görünmeyeni görmeye başlamıştı. Gizli iyiliğin, sabrın ve niyetin ne kadar değerli olduğunu anlamaya başlamışlardı. Küçük bir grup köylü Kemal'in yöntemini gözlemleyerek kendi hayatlarında da sessiz iyilik yapmaya başladı. Yardımlarını kimse görmeden sadece Allah rızası için yapıyorlardı. Çocuklar, yaşlılar ve ihtiyaç sahipleri sessizce bu iyilikleri hissediyor ama kimin yaptığını çoğu zaman bilmiyordu. Kemal'in sabrı ve tevekkülü köyde bir manevi uyanış başlatmıştı. İnsanlar artık kimseyi dışarıdan görünüşüne göre yargılamıyor, her davranışın ardındaki niyeti düşünmeye çalışıyordu. Önce tartışmalar sona erdi, ardından köyde yardımlaşma ve dayanışma arttı. Bir gün muhtar köy meydanında halka seslendi. "Arkadaşlar, uzun süredir birbirimizi yargılıyorduk. Ama şimdi görüyoruz ki gerçek değer niyette ve sabırda gizlidir. Kemal'in sessiz fedakarlığı bize bunu öğretti. Lütfen herkes kendi kalbini sorgulasın." Köylüler bu sözler karşısında sessiz kaldı. Kimse konuşmadı ama herkesin içinde bir şey değişmişti. Kemal ise her zamanki gibi sessizce evine dönüp sandığının başında dua etti. O sırada köyün çocukları yanına gelerek Kemal'in hayatından ilham almış bir şekilde küçük yardım projeleri yapmak istediklerini söylediler. Kemal gülümseyerek cevap verdi.
Evlatlarım, önemli olan niyetinizin temiz olması. Allah rızası için yapılan her iyilik değerli ve kabul olur. Gösteriş yapmayın, sadece kalpten yapın. O gün köyde yardımlar daha da arttı. Artık kimse yardımın görünürlüğüne önem vermiyor, herkes kalpten ve sessizce yardım etmeyi öğreniyordu. Kemal'in sandığından çıkan ders, köy halkının manevi dönüşümünü başlatmıştı. Köy halkı, Kemal'in gizli sandığının sadece yiyecekler ve hayvanlar içermediğini öğrendiğinde ikinci bir şok yaşadı. Sandığın başka bir bölmesi vardı ve buradaki içerik köyün tarihini ve köy halkının birbirine olan bağlılığını etkileyebilecek kadar büyüktü. Kemal bu bölmeyi açmadan önce sessizce dua etti. Allah'ım, niyetim yalnızca senin için. Eğer bu sır halk için bir hayır olacaksa kalplerini hazırla. Sandığın kapağı açıldığında içinden çıkan şeyler köylüler için ders niteliğindeydi. Eski mektuplar, notlar, geçmişte köyde yapılan iyiliklerin ve yardımların kayıtları, bazı ailelerin birbirine verdiği destekler. Her bir parça gizli kahramanlık ve iyilik hikayelerini ortaya koyuyordu. Köylüler bu notları okudukça kendi hatalarını fark etmeye başladı. Önce birbirlerini yargılamış, küçümsemiş, dedikodu yapmışlardı. Şimdi ise kendi gözlerinde utanç ve kalplerinde farkındalık vardı. Kemal'in sabrı ve sessiz fedakarlığı sadece maddi yardımla sınırlı değildi. Köyün manevi dokusunu da değiştirmişti. Bazıları bu ikinci sırrı duyunca Kemal'in niyetini anlamakta gecikmiş olmaktan dolayı kendilerini suçladılar. Kimisi, biz onu hala cimri sanıyorduk. Oysa köyü birleştiren güç bizzat oydu, dedi. Kemal ise sessizdi. Çünkü o biliyordu ki görünür bir teşekkür veya takdir için çalışmıyordu. Onun amacı Allah rızasıydı ve bu yeterliydi. Bu ikinci sır köyde büyük bir farkındalık yarattı. İnsanlar artık hem maddi hem manevi iyiliklerin önemini anladı. Yardımların görünmemesi değerini azaltmaz. Niyet temiz olduğu sürece Allah katında en büyük karşılığı bulur. O akşam Kemal sandığın başında dua etti. Allah'ım, yaptıklarımı senin rızan için yaptım. Emeğimizin karşılığını sen ver. İnsanlar anlamazsa da sorun değil.
Kemal'in sandığının ikinci sırrı ortaya çıktıktan sonra köydeki değişim daha da belirgin hale geldi. İnsanlar artık sadece Kemal'in cömertliğini değil, onun sabrını, niyetini ve sessiz fedakarlığını öğrenmişti. Köy meydanında küçük bir toplantı yapıldı. Muhtar konuştu. Arkadaşlar, yıllardır Kemal'i yanlış değerlendirdik. Onun gizli iyiliği ve sabrı bize hem ders verdi hem de kalplerimizi açtı. Artık kendi niyetimizi sorgulamalıyız.
Köylüler sessizce dinliyordu. Önceden tartışanlar şimdi kendi hatalarını fark etmiş, sessizce başlarını sallıyordu. Çünkü Kemal'in hikayesi sadece maddi yardımın değil, manevi derslerin de gücünü gösteriyordu. Kemal sandığın başında sessizce dua ediyordu. Allah'ım, her adımım senin rızan için. İnsanlar anlayacak ya da anlamayacak, fark etmez. Önemli olan niyetimin temizliği. Köydeki gençler Kemal'in izinden giderek kendi küçük yardımlarını yapmaya başladılar. Yardım ettikleri kişiler çoğu zaman kimin yaptığını bilmiyordu. İşte Kemal'in öğretisi burada devreye girdi. Gizli yapılan iyilik, insan kalbinde en derin etkiyi bırakır. O gün köyde sessiz ama güçlü bir manevi dönüşüm başladı. Eskiden dedikodu yapan ve birbirini yargılayan köylüler artık birbirine yardım ediyor, gizli iyilikleri takdir ediyor ve Allah rızası için çalışmayı öğreniyordu. Kemal'in sabrı ve tevekkülü sayesinde köy birleştirildi, insanlar sadece maddi yardım değil, manevi öğretilerle de büyüdü. Cimri sandıkları adam köyün en sessiz ama en etkili öğretmeni olmuştu. Köyde artık herkes Kemal'in hikayesini konuşuyordu. Başta cimri sandıkları adam aslında en cömert ve en sabırlı insan olarak tanınıyordu. Sandığın içindekiler sadece maddi bir miras değildi, manevi bir ders, bir ibret kaynağıydı. Köylüler artık birbirlerini yargılamıyor, kendi kalplerini sorguluyor, gizli iyilikleri fark etmeye çalışıyordu. Kemal'in sessizliği ve sabrı köyde derin bir dönüşüm yaratmıştı. Kemal gün batarken evinin önünde oturdu. Gözlerini kapattı ve sessizce dua etti. Allah'ım, niyetim sadece senin rızan içindi. Her şeyin karşılığını sen ver. İnsanlar anladı veya anlamadı, fark etmez. Önemli olan kalplerin temizliği ve doğru yolda olmaları. O gece köy halkı Kemal'in davranışlarını ve niyetini düşündü. Kimse göstermeden yapılan iyiliğin değerini anlamış, sabrın ve tevekkülün gerçek gücünü kavramıştı. Ertesi gün köyde yeni bir uygulama başladı. İhtiyaç sahiplerine yardım eden herkes bunu Allah rızası için gizli şekilde yapmayı öğrendi. Gösterişsiz iyilik köyün her köşesine yayıldı. Çocuklar, gençler ve yaşlılar artık iyiliğin sadece görünür değil, gizli niyette ve sabırda değerli olduğunu biliyordu. Kemal sandığın başında otururken sessizce gülümsedi. Yıllarca kimsenin anlamadığı niyet sonunda hem köyü hem de insan kalplerini değiştirmişti. Gerçek zenginlik sadece maddi şeylerde değil, niyetin temizliğinde ve sabırla yapılan iyiliklerdeydi.
Ve sevgili izleyiciler, Allah rızası için bu hikayeden ilham alarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Böylece hem emeğimizin karşılığını vermiş olursunuz, hem de manevi dersler içeren hikayelerden haberdar olursunuz. Unutmayın, gerçek zenginlik gözle görülen değil, kalpte ve niyette gizlidir.